Arkadaşlar, dediğim gibi 150 abone olmuşuz. O yüzden ben de yüzümü göstereceğim. Ama ilk olarak biraz araştırmam lazım. Hangi köşeye yüzümü koyayım? Sağ. Sol alta koyacağım arkadaşlar. Onun için araştırma yapmam lazım. Yani biraz geç koyabilirim. O yüzden takipten çıkmasanız. Bugün bazılarınız çıkmış da. O yüzden dedim. Şimdi ne yapalım bugün? Aşamalı kasalım ya. Ah. Lan. Şurada ne rütbesini gösterilmiyor? Bak bunda da gösterilmiyor. Aa, neden? Neyse, oyunun bug'ıdır ya. Boş verin. Şimdi Piper'ı kasmayacağım tabii ki. Buza kasacaktık değil mi? Suikastçı gizemli buz. Evet, ne kasalım? Boss savaşı, boss savaşı. Boss savaşı iyidir. Bugün arkadaşlar dışarıdaydık. İstanbul'a gittik. O yüzden video çekemedim. Onun için özür diliyorum. Evet, yasak bölge. Ya boss savaşı nedense yani çok nadir geliyor ya. Geliyor, bir iki ay gelmiyor. Geliyor 3 ay gelmiyor. Geliyor 4 ay gelmiyor. Oo. Ben en son oynadığımda bir ay filandı yani. Kara köpek, kara köpek, it olayım. Allah belanı versin. Ngara. Buz pis vuruyor lan. Canım 240, benim adım arkadaşım. Benim arkadaşlarım yok edildi. Benim arkadaşlarım yok edildi. Aa, ben de yok ediliyordum. Ah. Gold t-shirt, power, et slime. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed abdühü ve resulü. Uuu, Allah belanı. Duş, duş, duş. Gel gel gel. O canım. Aa, öldüm. İlk defa ölen ben. Be you not a kiss me so.
Ya atlasana mal Surge. Ha? Canım 40 kaldı zaten, hemen zortlatırsınız onu. Ya ben zortlatırım tamam ya. Hay beceriksizler. Hay beceriksizler. Hay beceriksizler. Onu da ben yap. Onu da ben yapayım deyip ölen kişi çocuk. Magazin G'de. Magazin B'de. Tamam patladım al. Kendini patlattı. Son canı 300 kala kimse vurmadan kendini patlattı arkadaşlar, gördünüz mü? Of. Ama hep şey gönderiyor. Kıralım. Boss savaşına tekrar girelim bakalım. Boss savaşını sevdim ben. Arkadaşlar yüzümü göstermek için kamera alınıyorsa shorts videolarıyla biraz idare edeceğiz. Alana kadar. Allahümme salli ala seyyidina. Aa, bu benim vuramadığım yerden ben ona vurabiliyorum. Mala bak. Gel gel gel, beni takip et mal. Bak o bana vuramıyor, ben vurabiliyorum. Enay Allah belanı. Zorluk zora geçmişiz. Haberimiz yok benim. Haberim de yok benim. Oğlum her şeyini ben Cellalle de cellalle. Yürü git lan. Vallahi döverim ha. Hay ben böyle işe. Gel lan buraya. Allah Allah Allah. Zor oldum. Larry ve Lover seçebilirim ya da Dynamike ya da Tico Tike. Tico seçeceğim. Tico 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 baby.
Bari git lan Tikko. Atlantik Okyanusu go. Arkadaşlar yarın da Atlantik Okyanusu gelecek PUBG'de. PUBG seviyorsanız like atın da anlayayım. Ona göre çekeceğim videolarını. Gel. Aa, öl. Gel ve öl. Hadi lan dalın lan şuna. Bir kere de bitirelim şunun canını. Nah bitiririz de neyse. Zıç. Aa, yenildik ya. Aga be. Larry ve Lowry. Tikko'yu seçeceğim. Tikko daha iyi. Üçlü vuruyor. Tikko neredesin? Tik. Bende şey yok mu? Bu Tikko 7'nin. Peugeot Tikko 7. Chery Tikko 7. Karl alacağım abi, ikili ikili vuruyor. Aa, ne alacağım seçemedim ya. Tamam, Tik'te arkadaşlar, Tik'te şu an eminim. Mystery of History. Uykum var ya. Bugün arkadaşlar saat 8'de geldik. 11'de döndük. 8'de gittik oraya, 11'de döndük. O kadar şeyim ki. Sizi videosuz bırakmamak için çekiyorum şu an. Ondan sonra direkt uyuyacağım. Çok iyi olmuş ya. 1400, 1000, 3000, 3000 yağdırıyorum böyle. Zor oluyor. Where's up victory. Evet. Oo, benim özellik içinden geçti. Ya siz de bir gidin ya. Allah Allah. Gidin be arkadaşım. Arkadaşım gidin. Ya kanka bir git ya, bir git. Pearl sağ ol abim. Zahmet oldu ya. 2 saat gelmedin de. Adam kurtardı hala ben adamı. Bam.
Bring. Give the tablets. Tam yolunun oraya 6 tane bomba bırakacağım. Mystery or Fistery. Mystery or Victory. Patla lan. İtoli. Oy. Çok es çerez patates. Akdeniz, Karadeniz. Akdeniz. Karadeniz. Bam! Son vuruşu da ben yapayım dedim. Hadi bakayım. Son vuruşu Pearl malı yaptı ya. Oha, 93 bin hasar. Ay, fazla vurmuşlar benden. İyi, şimdi de Carl alayım bari. Aa, 1006 canım. Çok teşekkür. Leon Max'mış bizde. Şu an ikisi şeyim Max benim. Carl Barley alacağım. Yok, Barley değil. Barley mi alsam? En hızlı ve fazla vuran karakter hangisi hocam? Bekle. Melodi aldım o dönemeçleri vursun diye. Fazla vuruyor onlar. 3000 falan vuruyor. Bir tanesi 1000 vuruyor. Hadi kardeş hadi. Hadi Melody şunu öldür şöyle. Aa, Melody ile çok zormuş. Aa, keşke seçmeseydim. Oo, bunun öfkelenme süresi de var. Düştük, öldük. Carl alayım dedim ya. Keşke Carl alsaydım.
So much joy to bring.
Kanka ben senin sesini... Ha, bu kostüm iyiymiş ya. Kuşun tipine bakar mısın abi? Gözü yok. Gözü yok kuşun. Bir şeytan, diğeri de şeytan, diğeri gözsüz şeytan. Bu nasıl? Lola, Pearl, Poco, Poco. Ben severim Poco, Poco, Poco. Ben severim Poco, Poco da Poco. Biz severiz Poco, Poco da Poco. Poco sevenler yorumlara Poco. Açıkçası ben seviyorum. Hem bin vuruyor hem bize can basıyor. Yani sevmiyorum. Az seviyorum ya yani. Allah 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 Allah. Allah! Yürü git lan. Dattır baba. What dedin gülüm? Bam bam baram bam. Amına ke. Bam. Amına ke. Papara pa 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 para pa. Allah belanı. Amına ke. Bıttırı tıt tıt tıt. Abi neden benim üstüme geliyorsun? Yavrum seni benimle alıp veremediğin ne? Seni var ya. Seni var ya. Seni var ya. Öyle bir keseceğim ki. Senin içinden geçeceğim oğlum. Oha, El Primo'nun öyle bir atlayışı var ki. Gidin lan, yürüyün gidin lan. Bu ay öfkesine bak. Öfkesini yesinler. Tövbe. Öl lan. Aa! Oo, ben vurdum ilk darbeyi hocam. Son darbeyi ben vurdum. 147 bin hasar mı? What dedi gülüm? Aa. Karadeniz, Akdeniz, Karadeniz. Tırıtım, bap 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 para bap. Colt aldım.
Bekle. Bir saniye. Ucuzmuş lan bu. Oğlum bu da ucuz mu? Bu arkadaşlar yakışıklı Colt mu? Köpek balığı Colt mu? Yakışıklı diyenler abone olsun. Köpek balığı diyenler like atsın, sayımızı bilelim. Ondan sonra hangisi daha fazlaysa arkadaşlar o kolda mücevher ya da elmasla alacağım. 65 elmas tamamla, ne anlatıyorsun oğlum? Check good. Ya ya ya. Şu an videoyu burada unutup uyuyabilirim ha. O kadar. Bu maçtan bir maç daha yapıp uyuyalım. Uyuyalım diyorum, uyuyayım. Size de iyi. Size de geçtim o kadar. Uyuyalım diyorum ya. Size de geçtim. Yanlışlıkla. Kim uyuyacaksa iyi geceler. Öldüm lan. Tövbe tövbe tövbe, öl lan. Aa, bu çok zor. Bir şey söyleyeyim mi? Bu çok zor. Bunun öfkesi bizi yakar hocam. Senin öfken bizi yakar, benim öfkem seni yakar. Çocuk adam. Seni mi yakayım, beni mi yakayım? Allah belan bana girdi. Hocam adam bana girdi hocam. Hocam adam bana giriyor. Adam benim içimden kaçtı da hocam. Oğlum. Neden ben hocam? Neden ben hocam? Bu da hayvan ya. Koşuyor hayvan gibi. Hayvan. Yendik biz. İnşallah öfkelenmezse. One Bibi. One and Bibi. Biz yendik. Allah belanı. Bosçum, çukurum. Boz çukurum, boz çukurum, boz çukurum. Boz kurdum. Yürü git lan lobi. Yallah lobi Arabistan lan. Yallah lobi Arabistan. Öldür ayay, öldür ayay. Öldü. Ayay öldü. Wow. Check out good. You. Çaka bomb verdin.
Şimdi öyle bir karakter seçeceğim ki arkadaşlar. Diyeceksiniz. Kesin yendik diyeceksiniz. Öyle bir karakter ki bu. Bu karakter içlerinden geçecek arkadaşlar. Bu karakter böyle yapacak onları. Bada bab bab. Son sahne başlıyor. Son sahne başlıyor. Ben bunu ilk görünce şu elleri kalkık ya arkadaşlar. Şey sandım onu. Oğlum ikimiz de Edgar'ız. Üçümüz de pardon. Orta parmak çekiyor sanmıştım onu. O enayi. Hayırdır lan? Hayırdır lan? You team victory, my victory.
Wow, you are so awesome.
Kaç tane lan? Lan oğlum vurma lan. Neden vuruyorsun lan? Lan oğlum vurma sana, neden vuruyorsun? Lan oğlum vurma lan, neden vuruyorsun? Lan oğlum yürü git lan, neden vuruyorsun? Seni var ya, senin yerinde olsam var ya seni öldürürüm oğlum, senin yerinde olsam. Senin yerinde olsam seni öldürürüm lan. Senin yerinde... Oo, bizimki hiper şarjı bastı. Hadi yallah. Aa, hiper şarj geçti enayi. Oğlum 2 dakikada geçen hiper şarj ne olur lan? Adam vuramadan geçti lan. Neden arkada sıkıyorsun hiper şarj o zaman? Geri zekalı. Allah belanı. Sıkın şu geri zekalı boss'a ya. Tamam kazandık. Allah belanı. Ah, kazandık. Tamam. Ben öldüm kazandık. Ben öldüm kazandık. 175 hasar olmuş. Adam 187, ben 170, bu da 150. Evet. Ah. Bu ne? Ronaldo, Messi, Neymar, Mbappe. Hay ben seni. Neyse arkadaşlar. Video burada bitsin. Like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize iyi geceler. Bay bay.